Sen normalin rahibi değilsin. Sen normalin kurbanısın. Sen bir tanrı olamazsın. Sen hiçbir şey olamazsın.
Yel ol küllerini savur şaha kalkan Küheylan.
Körü körüne bir vahşet.
Alan sizin için binlerce hastadan bir tanesi. Ama benim oğlum.
Bu çocuğu sadece sen kurtarabilirsin. Atların gözlerine bayılırım.
Bir tutkuyu yok edebilir, bir tutkuyu var edebilir mi? Bir tutkuyu yaratabilir mi? Yaratabilir mi? İşte bu yüzden, bu çocuğa.
Atların atası Küheylan. Yalnız ben binebilirim ona, yalnız ben yol gösterebilirim. Ben yol gösterebilirim.